Arkadaşlar merhaba. Eğitim Vadisi <clears throat> e, A Y T deneme sınavı arkadaşlar. Biyoloji sorulara devam edeceğiz. Şimdi yirmi sekizinci sorudan hemen başlayalım. Aşağıdaki şemada insanın eşeyli üremesi gösterilmiştir. K L M olaylarla ilgili ifadelerin hangileri doğrudur demiş. K olayının gerçekleşmesinde hipofizden salgılanan F S H ve L H etkilidir. Arkadaşlar burada iki N'den N kromozomlu yumurta oluşmuş. Yani mayoz bölünme olmuş arkadaşlar. Şimdi yumurtanın olgunlaşması arkadaşlar ve mayoz bölünmeler geçirmesinde kim etkili? F S H ve L H hormonları etkili. Zaten F S H folikül uyarıcı hormon arkadaşlar. Folikülleri uyararak yumurta oluşumunu sağlıyor. L olayı arkadaşlar sırasında spermin akrozom bölgesindeki hidrolitik enzimler yumurta zarını parçalar. Şimdi bakıyorum burada sperm var arkadaşlar. Ee, sonuçta buradaki yumurtayla birleşerek ne olur? Zigot. Bu olay nedir arkadaşlar? Döllenme. Döllenme de biliyorsunuz yumurtanın etrafında zona pellucida vardı. Akrozom bunları parçalayarak içeriye arkadaşlar çekirdeğini bırakıyordu. Doğru. M olayı sırasında embriyo besin ve oksijen ihtiyacını plasentadan karşılar. Arkadaşlar göbek bağı dediğimiz e, olay çocuk yani embriyo dediğimiz oluşan embriyo atık maddeleri bununla uzaklaştırıyor. Anneden de besin ve oksijen alıyor arkadaşlar. İki atar bir toplar damardan oluşuyordu. Bu da doğru. O yüzden cevabımız Edirne olacak arkadaşlar. Protein sentezi sırasında yirmi dokuzuncu soru grafikteki değişimlerden hangileri gerçekleşir demiş arkadaşlar. Bu arada kitapçımız arkadaşlar e, B kitapçı, unutmayalım. Protein sentezi sırasında arkadaşlar amino asitler, N tane amino asit birleşerek ne oluşturacak? Protein oluşturacak. Artı N eksi bir tane de su, aynı zamanda N eksi bir tane de peptit bağı açığa çıkıyordu. Şimdi bakın bu bir asit. Asit ortamdan alıp proteine çevirdiğiniz zaman, yani asiti ortamdan uzaklaştırdığınız zaman pH arkadaşlar ne olacak? Ee, pH arkadaşlar yükselecek. Yani asitlik azalacak. Bu doğru. Şimdi peptit bağ sayısı, amino asitleri siz tek tek birleştirdiğiniz için amino asitler arasında bağ oluşturuyorsunuz. E tabii ki bağ sayısı arkadaşlar artacak. Bu iş için ne gerekli? Enerji. Üretim reaksiyonlarında her zaman enerji harcanır. Doğru arkadaşlar. Şimdi bakın timin, timin neyin yapısında var? D N A'nın yapısında var. Ve timin arkadaşlar sadece D N A eşlenmesi sırasında kullanılır. O yüzden bunu alamayız. Cevabımız arkadaşlar Denizli olacak. otuzuncu soru. Aşağıdaki şemada insanda karbonhidrat, protein ve yağların sindiriminin bazı aşamaları gösterilmiştir. Buna göre şema inceleyen bir öğrenci yorumlarının hangilerini yapabilir demiş arkadaşlar. bir. Ağızda sadece karbonhidratların kimyasal sindirime uğrar. Doğru. Bakın sadece nişasta arkadaşlar. Geri kalanlar boş. Doğru. Proteinlerin kimyasal sindirimi midede başlar, ince bağırsakta tamamlanır. Bakıyoruz arkadaşlar. E, proteinler Ağızda yok. Bakın midede başlamış, ince bağırsakta amino asite tamamlanmış. Arkadaşlar e, bu da nedir? Yine doğru. İnce bağırsakta aktif olan sindirim enzimlerinin tamamı ince bağırsak tarafından sentezlenir. Arkadaşlar baktığımız zaman tripsinojen ve kimotripsinojen ince bağırsak değil pankreas tarafından salgılanır. Bu ifade arkadaşlar yanlış. Safra sıvısı yağların kimyasal sindirimini sağlar diyor. Hayır arkadaşlar. Yağların kimyasal sindirimini lipaz sağlar. Safra sıvısı ise mekanik sindirimde görev alır. Yani fiziksel sindirimde görev alır. Yağları yağ damlacıkları haline getirir. Bu da yanlış arkadaşlar. O yüzden cevabımız Bursa olacak arkadaşlar. Şimdi geldik otuz birinci soruya arkadaşlar. Bitkiden alınan bir dal parçası kullanılarak aşağıdaki deney düzeni hazırlanıyor. Hangileri doğrudur demiş. Şimdi burada bir ışık var arkadaşlar. Burada bir boru, cıva, su. Evet. Deney düzenine vantilatör yaklaştırıldığında cıvanın bir yönde hareketi hızlanır. Arkadaşlar vantilatör burada ne yapar? Terleme hızlandırır. Terleme hızlandırırsa bitki topraktan su çeker. Ee, normal şartlarda. Burada tabii toprak yok, su var. Suyu ne yapacak arkadaşlar? Yukarı doğru çekecek. Yukarı doğru çektiği için cıva bir yönde gidecek, doğru. Deney düzeneğine, deney düzeneğine dal parçasına şeffaf poşet geçirildi. Cıva iki yönünde hareket eder diyor. Arkadaşlar terleme artar. Ee, şeffaf bir dal, şey, e, naylon başına geçirdiğinizde arkadaşlar yaprağın terleme artacaktır. Terleme artarsa yine bir yönde ilerler. O yüzden arkadaşlar bu yanlış. Deney düzeninde dal parçasının bazı yaprakları koparıldığında cıvanın bir yöndeki hareketi yavaşlar. Çünkü arkadaşlar yaprak sayısı azalırsa bu sefer terleme de azalır. Çektiği su miktarı da azalır. O yüzden hareketi yavaşlar. otuz birinci sorunun cevabı Denizli olacak arkadaşlar. Geldik otuz ikinci soru. Tabloda lenf ve kan dolaşımı sistemlerinin bazı özellikleri verilmiştir. Daha doğrusu karşılaştırılmıştır. Tablo incelendiğinde lenf ve kan dolaşımı ile ilgili ifadelerden hangileri e, doğrudur demiş arkadaşlar. Bakalım. Kan ve lenf dolaşımında solunum gazlarının taşınmasında hemoglobin pigmenti görev yapar. Arkadaşlar hemoglobin kandan dışarı çıkmaz. Bunu tabloya bakmadan da söyleyebiliriz. Bu yanlış. Lenf dolaşımında kalp doğrudan görev almaz. Evet arkadaşlar. Bu zaten tabloyla da bilgisi yok ama doğru arkadaşlar. Şimdi baktığımızda kan ve lenf e, dolaşımında kılcal damarlar atar ve toplar damar arasında yer alır diyor. Arkadaşlar lenf dolaşımında kesinlikle atar damar bulunmaz. Bu ifade yanlış arkadaşlar. Kan ve lenf dolaşımı mikroplara karşı vücut savunmasında görev yapar. Çünkü arkadaşlar hem kanda hem de lenfte akyuvarlar bulunur. Bakın ikisinde de arkadaşlar ortak. O yüzden cevabımız iki ve dört olacak arkadaşlar. otuz üç.
Fotosentezin hızını etkileyen çevresel faktörler ve bu faktörlerle ilgili çizilen grafikler aşağıda verilmiştir. Buna göre aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi e, doğrudur demiş arkadaşlar. Bakalım. Gençler şöyle bir grafik görüyorsanız bu grafik arkadaşlar büyük ihtimalle zaten sıcaklık grafiğidir. Neden? Çünkü sıcaklık arttıkça enzimlerin çalışması bir yere kadar artar. Optimum sıcaklıktan sonra yüksek sıcaklık enzimlerin yapısını bozduğu için azalacak arkadaşlar. O yüzden bu sıcaklık arkadaşlar A'ya denk gelecek. Yani üç A olacak şunlardan biri. Şimdi geldik arkadaşlar bakın ikisi de birbirine benziyor. Ama B'de arkadaşlar şuradan başlıyor. Enzimlerin çalışabilmesi için ortamda ne olması gerekir? En az yüzde on beş oranında su olması gerekir. Aklımıza ne geliyor? Su. Demek ki arkadaşlar iki neye karşılık gelecek arkadaşlar? Ee, B'ye karşılık gelecek. Zaten diğeri de ışık şiddeti olacak. Cevabımız Edirne olacak arkadaşlar. otuz dördüncü soru. Aşağıdaki şekilde çiçekli bir bitkinin polen oluşturması gösterilmiştir. Evet. Polen oluşumuna ilgili ifadelerin hangileri doğrudur demiş. K olayı mayoz bölünme ile L olayı çekirdek bölünmesiyle sağlanır demiş. Ee, baktığımızda arkadaşlar K olayı bakın iki N'den N'e düşmüş. Burada bir mayoz bölünme var, doğru. L olayında arkadaşlar burada biliyorsunuz bir mitoz bölünme geçirilerek çekirdek sayısı artıyordu ama sitoplazmalar ayrılmıyordu. O yüzden bir doğru. X ve Y polenlerinin vejetatif çekirdeklerinin kalıtsal bilgileri aynıdır. Şimdi arkadaşlar bakıyoruz bunların hepsi mayoz oluştuğu için şuradaki hücrelerin hepsinin kalıtsal bilgisi birbirinden farklıdır. Dolayısıyla bunlar mitoz geçirse de kalıtsal bilgileri arkadaşlar hepsinin yine birbirinden farklıdır. Bakın bu mitoz geçirdiği zaman ikisinin kalıtsal bilgisi aynıdır. Ama sonuç olarak mayoz oluşan mikrosporların kalıtsal bilgileri birbirinden farklıdır. Çünkü mayoz bölünmeyle oluşan dört hücre arkadaşlar kalıtsal olarak birbirinden farklı olabilir. Bu da aynıdır dediği için yanlış. Bir e, polenin üretken ve vejetatif çekirdeklerinin gen çeşitleri ve dizilimleri aynıdır diyor arkadaşlar. Çünkü bakın ikisi de mitoz oluştuğu için şu çekirdek bir tane daha kopyalanıyor. Ondan iki tane oluyor. O yüzden arkadaşlar bu doğrudur. Bir polenin üretken ve vejetatif çekirdeklerin aktif gen bölgeleri aynıdır. Bakın arkadaşlar genleri aynıdır fakat aktif gen bölgeleri farklıdır. Aktif gen bölgeleri şudur. Orada işlev yapan genler birbirinden farklıdır. Bütün genler ikisinde de bulunur ama aktif olan iş yapan genler birbirinden tamamen farklıdır arkadaşlar. O yüzden bu ifade yanlış oluyor. Cevabımız Adana olacak arkadaşlar. otuz beş. Bir omurilik enine kesitini görüyoruz. Bu şekli inceleyen bir öğrenci aşağıdaki hangisini söyleyemez demiş. Enine kesitte dışta ak, içte boz madde bulunur demiş arkadaşlar. Normalde beyinde neydi? Dışta boz, içte aktı. Omurilik ve omurilik soğanı bunun tam tersiydi ve bu doğru. Şimdi bakıyoruz üç, dört, beş ve yedi numaralı nöronlar gözdeki fotoreseptörler tarafından alınan uyarının değerlendirilmesini sağlar diyor. Arkadaşlar burası omurilik. Gözden gelen uyarılar nerede değerlendiriliyordu? Oksipital lob, yani arka kafa lobunda arkadaşlar, yani beyin korteksinde. O yüzden direkt arkadaşlar bu ifade yanlış olacak.
Çünkü omurilikte biliyorsunuz arkadaşlar refleksler öğrenilmiş e, hareketler, refleksler, davranışlar kontrol ediyor. Araba sürmek gibi, bisiklet sürmek gibi arkadaşlar. O yüzden duyu olayları biliyorsunuz omurilikte kontrol edilmez. otuz altı. Aşağıdaki şekilde gösterildiği gibi cam fanusun içerisinde oksijen işareti glikoz içeren buğday ve fare konuluyor. Bir süre sonra işaretli oksijenin moleküllerinin hangilerinde e, rastlanabilir demiş arkadaşlar. Şimdi burada glikoz. Fare glikozu oksijenin solunumla parçalayacak. Karbondioksit ve arkadaşlar su oluşacak. Aslında sileyim. Glikozu şu şekilde yazsak daha iyi arkadaşlar. C altı H on iki O altı artı oksijen. Evet. Farenin solunum sonucu ürettiği karbondioksit. Arkadaşlar besinlerin içerisinde bulunan oksijen neredeydi? Karbondioksitten geliyordu. O yüzden bu olur. Farenin karaciğer hücrelerinde depolanan glikojen diyor. Arkadaşlar glikoz hayvan hücrelerinde neye dönüşebiliyordu? Karaciğerde glikojen veya kaslarda dönüşüyordu arkadaşlar. Bu da doğru. Farenin solunum sonucu ürettiği su. Arkadaşlar havadaki oksijenin kaynağı sudur. Unutmuyoruz arkadaşlar. Bunun besinle bir ilgisi yoktur. Fotosentezden de hatırlayabiliriz. O yüzden üçüncü ifademiz yanlış olur. Cevabımız arkadaşlar otuz altı e, Ceyhan olacak arkadaşlar. Evet, bir popülasyon sorusu arkadaşlar. Popülasyon sorusu. Popülasyonu etkileyen bazı faktörler ve oranları verilmiş. Grafik dikkate alındığında bu popülasyonla ilgili ifadelerin hangileri doğrudur? Arkadaşlar burada doğum oranı ve içe göç oranı fazla. Doğum oranı ve içe göç oranı fazla olduğu için popülasyon yoğunluğu artacak. Şimdi popülasyon yoğunluğu metrekare başına düşen canlı sayısı demektir arkadaşlar. Canlı sayısı artıyor ve popülasyonun bulunduğu alan sabit olduğu için artacak. Popülasyon büyüklüğü demek sayı demek. E sonuçta doğum oranı ve içe göç fazla olduğu için sayı da artacak arkadaşlar. İkisi doğru. Popülasyon oluşturan bireyler arasındaki rekabet artar. Arkadaşlar kişi sayısı arttıkça bu sefer besin ve suya olan rekabet artacak arkadaşlar. Ulaşma imkanı için. O yüzden hepsi doğrudur. otuz yedinci sorunun cevabı Edirne olacak arkadaşlar. otuz sekiz. Aşağıdaki şekilde bireyde oluşan böbrek taşları gösterilmiştir. Burada bakın biriken böbrek taşları. Bel hizasında kuvvetli ağrı ve idrarda kan görme şikayetleri görülebilir. Evet arkadaşlar biliyorsunuz zaten böbrek taşı büyük bir ağrıya sebep oluyor. Parathormonun gereğinden fazla salgılaması böbrek taşı oluşumuna neden olabilir. Arkadaşlar böbreklerde tuz birikimi, N A C L gibi arkadaşlar veya kalsiyum karbonat gibi maddelerin, tuzların birikiminden dolayı arkadaşlar olabilir. Bu da doğru. Tiroid bezinin aktivitesi sağlıklı bireyden sağlıklı bireyden yüksektir. Bunun tiroidle bir ilgisi olmadığı için cevabımız arkadaşlar üç olmaz. Cevabımız otuz sekiz Ceyhan olacak. otuz dokuz.
Kemik iliğinden elde edilen kök hücrelerin hmm, iskelet sistemi sorusu zannetmiştim ama kök hücrelerinden kök hücreleri sormuş. Kök hücrelerin farklı hücrelere farklılaşması aşağıdaki şekilde gösterilmiştir. Buna göre açıklamalarından hangileri doğrudur demiş. Arkadaşlar farklılaşma sonucu oluşan hücrelerin D N A nükleotidleri farklıdır. Burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Sorularda arkadaşlar büyüme, gelişme, farklılaşma diyorsa kesinlikle burada mitoz vardır. Mitoz varsa arkadaşlar D N A nükleotit dizilimi farklı olamaz. Bir yanlış. Kök hücreler kültür ortamında çoğalabilmektedir. Evet. Bakın arkadaşlar kültür ortamında farklılaştırarak bir kısmı sinir, bir kısmı kalp kası hücrelerine dönüştürülmüş. Demek ki olabiliyor. Kök hücreler Alzheimer, Parkinson gibi sinir sistemi hastalıklarının tedavisinde kullanılabilir. Arkadaşlar birçok hastalığın tedavisinde kullanıldığı için bu da doğru, cevabımız Denizli olacak arkadaşlar. Zaten sinir ve kalp kası hücreleri üretilmiş arkadaşlar. Burada sinir hücreleri Alzheimer ve Parkinson hastalıklarının tedavisinde arkadaşlar zaten kullanılabilir. kırk. Burada yine bir deri kesiti. Arkadaşlar üst deri, alt deri, buna göre özelliklerini sağlayan deri kısımları aşağıdaki seçeneklerden hangisi doğru eşleştirilmiştir diyor. Şimdi arkadaşlar bakalım. Çok katlı yassı epitel hücrelerden oluşma. Bu nerede? Epidermis tabakasında. Arkadaşlar melanosit hücrelerinin bulundurma diyor arkadaşlar. Melanosit hücreleri. Ee, baktığımızda bakın melanosit hücreleri Malpighi tabakasında. Bu da epidermis arkadaşlar. Mekanoreseptör. Arkadaşlar reseptörler her zaman için alt deride bulunur. O yüzden bu dermis olacak arkadaşlar. Alt deride. Unutmuyoruz. Terleme ile vücut sıcaklığının ayarlanmasını sağlama bakın. Ter bezleri nerede arkadaşlar? Alt deride. dört arkadaşlar yine dermis olacak arkadaşlar. O yüzden cevabımız Adana olacak.